on beş Temmuz kanlı darbe girişimini belki de bu Allah'ın bir lütfu deyip yirmi Temmuz'daki o halden sonra FETÖ'cü METÖ'cü değil, bütün muhalifleri ezen, sindiren anlayış bugün gelinen noktada bir başka fırsatçılıkla, bu virüsle mücadele günlerinde başka bir fırsatçılıkla meşguldür. Buna teslim olmayız. Bakın gözünüzün içine baka baka söylüyoruz. Bu korona günlerinde veya yarattığınız herhangi bir özel ısmarlama gündemde sizden korkan, bir adım geri atan, bir santim eğilen, bir kelime eksik söyleyen namerttir. Bu ülkenin insanlarını sindirmenize, bu ülkenin meslek örgütlerini sindirmenize, bu ülkenin gazetecilerini sindirmenize izin vermeyeceğiz. Sinmeyeceğiz, hep beraber sizi yeneceğiz. Bunu böyle bilin. Bir korkudur sarmış saray efradını, kendi paçalarını kurtarmak için ülkenin geleceğini, milletin gönlünü karartıyorlar. Bu anlayışa Cumhuriyet Halk Partisi teslim olmayacak. Elbette yeni dönemde siyasetin üslubunun yumuşamasını, tarafların birbirine karşı daha nezaketli olmasını savunuruz. Osmanlı İmparatorluğu'nu kurana hocası Edebali bıraktığı vasiyeti dönün bir daha okuyun. O vasiyet savunmasız muhaliflere, savunmasız gazetecilere, savunmasız meslek örgütlerine ya da ana muhalefet partisine verilmiş değildir. Osmanlı Osmanlı diyorsanız Osman Bey'e verilen öğüdü okuyarak başlayın kamu yönetimine. Sırça köşklerinizde, korumalı saraylarınızda, üç bin tane korumanızla, uçak savarınızda bilmem nenizde, yanınızdaki size padişahım çok yaşa süpersin diyen, görev onayın yükseliyor efendim diyenlere bakmayın. Ha bir de Sayın Cumhurbaşkanı'na samimi bir tavsiyem olacaksa şunu söyleyeyim. Krizin ilk bir ayında görev onayı yükselmiş diye bu etrafındaki tayfa gazı verdikçe, kibirden yükseldikçe ağzından geleni çıkanı kulağa duymayan Cumhurbaşkanı, senin o yüzde kırklara düşmüş görev onayın bir miktar arttı ya, o arttığı ay susmuştun sen. O ay konuşmuyordun sen. Küfretmiyordun, polemik yapmıyordun, montaj video oynatmıyordun sen. O ay yükseldi. Bugün sana efendim kutuplaştırma bizim işimize gelen diyenler senin iyiliğini istemiyor. Sana efendim Kılıçdaroğlu'na ne kadar hakaret edersek o kadar büyürüz diyenler seni büyütmüyor, küçültüyor. Efendim ne kadar çok korku salarsak o kadar güçleniriz diyenler o korkunun sizin geleceğinizi esir aldığını size söylemiyor, sizi yanıltıyor. Ha, sakın kimse de böyle bakmasın. Bir toplam saray rejimi vardır. Ne oluyorsa da sorumlusu en başındaki adamdır.
Öyle Süleyman Soylu gibi bütün günahlara katlanma enstitüsü, sarayın paratoneri, tepkileri çekip topraklarım, nasıl reis günü gelince anı gelince beni kurtarır. Bunlar fiiliyatta işler, hissiyatta Türk milleti bunları yemez. Bunları da herkes aklına başına alarak bir kez daha değerlendirsin. Bir fedakarlık söylemidir gidiyor. Yapılacaksa fedakarlık uçan saraydan yapılmalıdır. Kaç para uçan saray? Üç buçuk milyar T L. Kime verdi Katarlılar? Şahsıma değil mi? Şahsın satsa ya uçağı. Üç buçuk milyar T L demek bugün yoksul iki milyon aileye ikişer bin lira para demektir. O uçakta, o yanındaki efradınla, o yanındaki götürdüğün getirdiğin gazetecilerle o lüks ikramları yemek yerine bu yok zamanda iki milyon ailenin masasına çorba olsa, tasının içine bir sıcak çorba olsa, bir kavurma olsa, bir kıyma olsa fena mı? Sat uçağı, yap yardımı. Ha, bizim Sahra Hastanesi'ni beğenmediysen ve bir lazımsa bir Sahra Hastanesi, Huber Köşkü'nde keyfin yerinde. Zaten hak ettiğin yer normal şartlarda tüm cumhurbaşkanlarının kanaat getirdiği Çankaya Köşkü'dür orada. bin beş yüz odalı sarayını yapsana, her birinin de içine birer tane yerli solunum cihazıyla pandemi hastanesi yapsana. Hani orası milletin yeriydi, milletin eviydi. Milletin giremediği, milletin göremediği, özel günlerde alkışlatmaya milletin bir kısmının göstermeye olan toplandığı yeri hastane yap da fedakarlığını görsünler. Bir yandan da Amerika Birleşik Devletleri'ne yapılan bir yardımla övünülüyor. Bu topraklarda gelmiş geçmiş bütün yöneticiler en kötü zamanında, dünyanın en süper güçlerinin dönemin veya bugünün en zor anlarında onların yanlarında olmayı bilmiştir. Hitler zulmünden kaçan Yahudilerden tutun, dünyada ne kadar mağdur ve mazlum varsa onlara kucaklarını her zaman Türkiye Cumhuriyeti açmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün dünyadan istediği yardım listesine Türkiye'nin verdiği cevap ve bunları yollaması bir yanadır. Ancak bu ülkede ülkenin sağlıkçıları, ülkenin vatandaşları eczanelerde, sağlıkçıları hastanelerde ihtiyaç duydukları maskelerin lojistiğinde sorun varken, sabah iki saatte maskeler tükenip on saat eczacılar gelen hastayla mücadele ediyorken, hastanelerde, A S M'lerde maskeleri tasarruflu kullanın deyip iki saatte bir değiştirmeyi zımnen engelleniyorken, Amerika'ya maske yollamanın övünülecek taraflarının yanında tartışılacak taraflarını da gözler önüne sermek lazım. Ve Zeydan Karalar, Israrla Zeydan Karalar'ın yapmış olduğu Sahra Hastanesi'nden duyulan rahatsızlık ve o konuda karalamalar olurken Zeydan Başkan bugün bir başka gerçeği açıkladı. Somut delilleri ortada. İnanmayan bakar, inceler, açıklar. Bu kadar hizmeti yapmaya çalışırken Zeydan Başkan bütün belediyeler gibi ve bütün kriz öncesi durumu iyi olup kriz döneminde nakit akışına ihtiyaç duyan kurumlar gibi bankalara gitmiştir. Zeydan Başkan'ın borç erteleme talebini özel bankalar olumlu karşılamıştır, borçlarını ertelemiştir. Ancak Vakıfbank borçları ertelememektedir. Şimdi çıkıp da kamu bankaları krizle mücadelede üstüne düşeni yapıyor deyip ardından özel bankalara laf edenlere iş muhalif belediyelere geldiğinde özel bankaların yaptığını bile yapmayan kamu bankasına bu talimatı kimin verdiğini sorarlar. Ey Adalet ve Kalkınma Partisi! Vakıfbank'ın Ankara, Adana Büyükşehir'in borcunu ertelememesinden muradınız nedir? Bu Ramazan gününde dağıttığı Ramazan kolileri, evlere ulaştırdığı iftar yemekleri ve bu süreçte yapmış olduğu sosyal yardımları durdurmanın Adana'ya, Adanalılara ne yararı vardır? Adalet ve Kalkınma Partisi net olarak içinde bulunduğumuz kriz günlerini iki uçlu hata yaparak okumaktadır. Birinci uç, bunu fırsata çevirmeli, kendi itibarımızı arttırmalıyız. Fırsat algısı. Sonuç, hepimizin vergileriyle alınmış kolonyanın, hepimizin vergileriyle alınmış maskeyi Recep Tayyip Erdoğan hediyedir yazan poşetle devlet memurundan eve götürüp sadece Ankara'nın eski Büyükşehir Belediye Başkanı'na değil, evdeki pek çok insana ki biz onun ifadelerinden de duyuyoruz, Cumhurbaşkanımızın hediyesidir diye verilmesidir. Recep Tayyip Erdoğan hediyedir yazıyor, bal gibi hak olan bir şeyi ve buradan Cumhurbaşkanına, A K P siyasetine itibar devşirmeye çalışılan fırsat algısı yanlıştır. Bu işi fırsatçılığa çevirmeyi vatandaş görmektedir. İki, eyvah! Biz dedik ki Cumhuriyet Halk Partililer gelirse sosyal yardımı kesecekler. Biz buna da bayağı inandırmıştık Anadolu'yu. Ama İstanbul, Ankara, İzmir, on bir büyük şehir öyle bir sosyal yardım yapıyorlar ki ellerini kollarını bağlamazsak bunların yönetebilir algısı oturur, ülkeyi de buna yönettirirler. Üzerinden tehdit algısı. Bu da yanlıştır.
Belediye senden olan belediyelerde vali, kaymakam, belediye el ele her türlü yardım yapılacak. Belediye senden değilse hesaplara el konacak, yardım kolilerine el konacak, belediyelerin eli kolu bağlanacak. Aman efendim, C H P bir yalanımızı ortaya çıkarmasın. Bunlar gelirse yardım yapmaz demiştik, yardım yapıyorlar. Bunlar gelirse hizmet olmaz demiştik, hizmet yapıyorlar. Bunlar gelirse yüzünüz gülmez demiştik, yüz güldürüyorlar. Yaklaşımını kesinlikle reddediyoruz ve bu tehdit algısı da ülkedeki çok sayıda vatandaşımızı mağdur eden bir durumdur. Son olarak elimizdeki belge Berat Bey'in bir mucizesine yönelik. Berat Albayrak, damat bey, cari açığın çok artacağını hesaplamış. Sebep, sebep ihracat çok düştü, yarı yarıya düştü, yüzde kırk yedi azaldı. İthalat devam ediyor. Böyle olursa ithalatın, ihracatın ithalatı karşılama dengesinde büyük aksaklık var. Cari açık artacak. Ne yapalım? bir Mayıs'a kadar, yani Nisan'ın son haftasında ithalatı fiilen durduralım. Bununla ilgili bir sürü tedbir alıyor ve diyor ki Mayıs'ın son haftasında bir kör toplu iğne gelmeyecek. Hepsini Nisan'ın son haftasında değil bir Mayıs'tan sonra işlem yapacaksınız. Kırmızı bölgeye atın gerekirse çıkması bir hafta sürer ve öyle bir anlayış geliştiriyor ki sanki cari açığı kapatmak için bu aydan gelecek aya rakam aktarıyor. Aynı TÜİK'in bütün hesaplarında yaptığı gibi, pimpon topu meselesi gibi, geçen sene alınan kıymayı geçen sene mahalledeki kasaptan alıp bu sene yandaş marketten almaya giderken fiyatını etikette düşürtüp de düşük enflasyon hesaplattığı gibi cari açığı azaltmak için mucize bir yöntemle ithalatı bir hafta durdurdu. Durdurduğu ürünlere fazladan ardiye ödenecek. Fazladan vergiler ödenecek. Bir şirketten yabancı şirketlerin gemilerine Türk ithalatçılar ilave para ödeyecekler, ceza ödeyecekler, tazminat ödeyecekler. İthalatın maliyeti artınca gelen ürünlerin fiyatına eklenecek. Kim ödeyecek? Yine hepimiz ödeyeceğiz. Berat Bey kendini yetenekli göstermek için el çabukluğu marifet Nisan'dan Mayıs'a ithalat aktaracak, bedelini biz ödeyeceğiz. Allah'tan doktor olmamış. Doktor olsaydı bugünlerde ihtiyaç çok. Eline düşen yanmıştı. Nisan ayı boyunca tansiyon ölçmeyerek hastanın tansiyonunu Mayıs ayına kadar düşürdüğünü sanacaktı.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.